Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öleceğim galiba. Sabah olsun artık ya. Sabah olsun. Zombilerin sesi çok korkunç. Dönüştür odana. Dönüştür, dönüştür, dönüştür. Kömür bulmuştum değil mi ben? Ben kömür bulmuştum. Ben niye korkuyorum ya? Şuradan 4 tane ışık. Koy buraya. Burada bir aydınlanam ya. Haber lan okçu. Bak ben buradayım. Creeper altımızda creeper var. Ay, altımızda creeper var. Altımızda creeperlar geliyor arkadaşlar. Haber. Hadi be sabah olsun be. Karnım acıktı, karnım acıktı ya. Acıkıyorum, acıkıyorum, acıktım. Kafayı bozacağım. Acıktım. Kafayı bozacağım. Ama yemeğim var zaten, yerim. Şapır şapır. Şapır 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 şapır. Oh. Gelin lan buraya. Size öğretmen sopasıyla döverim. Siz kim oluyorsunuz bu ara? Aya bak nasıl batıyor. Aya bakalım açık. Aya aya aya. Ayı işaretliyorum şu anlık. Dur. Pat. Ay bak şimdi.
Bana bir yolluk yap. Güzel olur ya. Çam odunu kafası kafası ay kalası. Ulan erkek adamın %90'ı zaten kaçmaktır. Crafting tabelamızı bir alalım biz ya. Crafting tabelamız mı gitti? Yok. İyi. Craft'a çıkacağım. Nereden geliyor lan o sesler? Of, sesler nereden geliyor? Ne oldu? Korktum bir anda düşüyor. Şurasında delik var sandım, korktum ya. Ben de. Umarım. Sabah olsunlar yanarak ölsünler. Aa, sabah oluyor. Mahu. Patlıyordu. Bak yine patlasın mı? Aha dövüşüyorlar. Demir kılıç. Aha zombi aldı. Kılıç nerede? Neredesin lan sen? Öleceğim. İskelet. Çabuk koordinatını al. Arkadaşlar ben o yeri bulup geliyorum ya. Arkadaşlar neyse devam edelim ya. Öldüm neyse. Yine buradan devam edelim. Tüh. Öldüm ya. Ha böyle bir şey olamaz ya. Demir kılıç da vardı, onu da alacaktım ya.
Dışarıdan ses gelebilir arkadaşlar. Çünkü bu kurban bayramı. Bitti de. Hala şey kesiyorlar. Et. Misafirliğe geldikleri için. Şunları balta yapamıyorum. Bir de bir şey mi? Neydi ya? İsmini unuttum. Neydi ismi? Çam ağacı mıydı? Neydi burası? Bu ne? Heh, çam. Çam sakız, çoban armağanı. Kır lan, kır kardeş. Uf. Babi 1546. Yanlış söyledim, ben de biliyorum. Arkadaşlar video devam ediyor mu diye bir kontrol edeyim. Ediyormuş, tamam. Korktum devam etmiyor diye. Sen kimsin kardeş? Bak speedrun gibi yapayım mı? Dur olmadı. Arkadaşlar. Hop. Nasılım ama? İzleyiciler. Çok kötüsün de. Allah. Me. Kestim. Sen neredesin? Sen yavru musun? Değilsin. Yavru olanları öldürmüyorum. Kalın buraya. Time of strike. Ya ben İngilizce bilmiyorum da Türkçe söyle be ya. İngilizce bilmiyorum ben İngilizce. Arabic soru 2. <laughs> Ondan sonra domuz haramdır. Ama oyunda değil. Taş kazmam yok ki. Oh my god. My god. <gasps> Orada düşüyordum. Kömür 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 kömür. Abi ben bir taş kazma yapayım ya. Çok zor oluyor kazmak. Kır. Ha, 18'de bayağı kömür çıkıyordu ya. Allah Allah. Dağlık tepe olsa yani dağlık tepelerde 8-10 tane çıkıyordu. <gasps> Dım dat das.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Yok evladım, yok. Agam ben senden daha iyi Minecraftçı dedi. Ben senden daha iyi Minecraft oynuyorum dedi. Minecraft serverine. He? Ne adam olun ya, böyle çıkarıyor ya. Kömür lazım oluyor. XP kasıyorum ya. Abi köy bulsak. Köylülerden de kitap alsak. Uf. İleriki bölümlerde Netherite bulsak. Netherite'ı Servet 3, Servet 3 4 kassak. Kassak demişim ya. Bu sunucuya da birilerini alacağım ha. Kardeşim bugün giremedi oyuna. Bilemiyorum. Oh. Sesler geliyor arkadaşlar, biliyorum. Sesler geldiği için özür dilerim. <laughs> Orada bir şey oldu. Herobrine baba mı geldi ki? Koyunu köpke öldürmüş. İneği de öldüreyim bari. Of. Hiç arkadaşım yok. Ama oyunda. Ana adaya bak lan. <laughs> Cow Tripper. Cow demek inek demek. Bunu herkes biliyordur zaten. Cow inek. Tripper ne demek oğlum? Hocam hello ne demek? Merhaba kuzum.
Üstüm sırımsık. Ulan burada ada var. Bildiğim bu ada. Düpedüz ada ya. Hani düpedüz ada. Kaç dakika olmuş lan video? 12 dakika. İşte olsun. Gelin buraya. <laughs> Şunları sevenler var mı ya? Of. Allah Allah, ben şurada bir kurbanlık mı gördüm? Allah Allah, kurbanlık görmemişim ben ya. Ben başka bir şey, toz olup gitti o Herobrine yaptı sanki. Eskiden ben bu yolları Herobrine yaptı sanıyordum. Meğerse Minecraft'ın kendi şey seedinden dolayı. İşte kodları işte.